Arkadaşlar, bugün sizinle beraber sıra motor oyunu oynuyoruz. Oh. Dur dur, hepsi vardı da. Şu gitmiş ya, bir tanesini almamışım. Bakın şimdi size şunu göstereyim. Uf uf uf. Tam bu değil mi? Bu. Uf uf uf. Dur. Şey alayım burada varsa. Kaç basıyor? Yok, ben bunu yükle. Bakalım, benim oyunda hiç alamadığım şunlar şuydu ya. Şunlar da aldım artık. Sevgim Allah her zaman başarılı arkadaş. Neden? Uhu, bu, bu ne? Bu ne? Abi bu ne? <laughs> Çok iyilermiş yalnız. Bu ne? İyi, gelin sizle birlikte şunu bir sürelim. İlk önce güç. Güç. Güçü her zaman yükselteceğiz. Tamam. Sonra şöyle boyatalım. Şu. Bunu biraz daha değiştir. Bir tık daha. Hı. Arkadaşlar, right. Kaç basıyor? Önce ona bakacağız. Bekleyin. Arkadaşlar, kaç basıyor önce ona bakacağım. Gerisini hallederim. Night. Kış. Gece seçtim. Hadi bakalım, hiçbir araba yok. Hadi bakalım, kükresin bir. Oo, hızlı. Hızlı lan bayağı da. İyi. iki yüze çıkmazsa bir ben bu motor değiştireyim. iki yüz, üç yüz. Bu üç yüzü görmüyor lan. Ben bu üç yüzü görmüyor. Bu üç yüzü görmüyor mu cidden? Sen şaka yapıyorsun. Yavaşla yavaşla. Yok abi, kötüymüş de. Neyse hadi bakalım. Öbürünü de en iyisi motorunu aldım. Ben bunu önceden almıştım. Kaç basıyor? Çok iyi basıyor, görürsünüz. Ben size gösteririm. Çok güzel gidiyor yalnız bu.
<laughs> iki yüz. üç yüz. üç yüz. üç yüze bastı. üç yüze gidiyorum. Obo. dört yüz. dört yüz yedi. Obo. Bekleyin, şu an yirmi ile gidiyorum bakın. üç üç iki bir. Bas bas bas. bir. Dur, olmadı bak. üç iki bir. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş. on beş saniyede geldim oğlum dört yüze. Babo bu ne kadar hızlıymış hayvan. Oğlum bir de çok korkuyorum trafik. Trafikte giderken. Tüneli görür müyüm öbür? Öbür tüneli görür müyüm? Oh. Gördüm ikinci. Bum. Uy, tam çarparken durdurdum. Oo. Bu hayvanla şimdi karara gireceğiz. Bakalım. Hayvan. Bununla bence ben hemen bitiririm. İlk finişe geldim bile. elli bir saniye var daha. Geldim. Bu kadar kolaydı. Yani. O bu o bu on dokuz bin lira. Korna geldi. Korna değiştireyim. Korna ekleyeyim dur. Modifiye edeceğim lan dur. Modifiye edeceğim. Bunun kornası var. Modifiye ediliyor. Ha, bu oyun içiymiş. E and endless. Hadi bakalım şunu bir deneyelim. Ama bana benim param çok. Oo, şehirde yapacağım bu sefer. Oh, oğlum niye geçiyorsun oraya?
Bak oğlum, selektörü verince git. O kadar dedim sana. <gasps> Gördün mü onu? Şey bir deneyeceğim. Ya, ya olmadı. Oğlum cızır yapacağım. altmış. Dönmüyoruz. Ha dönmüyoruz. Ya bu bayağı zormuş ha. Bu motorla yapılmaz bu. Bir bununla bunu yapabileceğim hızlı bir motor alacağım. O bu abi bu çok hızlı gidiyor. Bununla yapılmaz. Oğlum bununla çok hızlı gidiyoruz. Bunu iyi yapabilecek bir motor alacağım dur. onuncu sıralarda olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu olur bak. Bu olur. Bu olur tamam. Bunu alacağım. Çünkü hızlı olmasa bile oraya göre hızı iyi. Ben bunu modifiye miymiş? Modifiye edememişim. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Al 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 aldım. Sırada Kerr'da mı gidelim? Yok yok, kötü oluyor. Hadi bakalım Tuboy'dan gidiyorum. Şehir içine bu sefer çölden gidelim. Hadi doğa yerine de çölden gidelim. Kaç basıyor ona ona bakalım. yüz yirmi, yüz otuz, yüz elliyi geçmesin yani. yüz elliyi geçmesin. Yok geçti. yüz altmış da iyi yapılıyor ha bunda. Ya hadi ya, hani ne güzel yapılıyor derken. Bu arada iki video geliyor bugün. İki uzun bayağı video gelecek. Of. Yakın bin abone olunca bir değiştireceğim logomu. bin aboneye kadar Ran, Renault'u nasıl çarptım? Aa, araba markaları var bak. Cloud'muş. Renault Clio. Renault Clio. Ha çık. Çık. Çık bir zahmet.
Ya oğlum çık. Sürekli basılı tutuyorum şu an. Lan lan. Ama bana girişmeyin bari burada. elli ile gidiyorum, hadi bakalım. Oğlum ben, ben yavaş yavaş gidiyorum. Dur abi ya. Durmak bilmiyor bunlar. Selektör veriyorum oğlum, selektör. Selektör veriyorum. Dur artık, dur. Selektör. Lan çık çık. Ama senin çıkacağına başlarım ha. Ha? Ne oldu lan? Ama bak iyi oldu. İyi oldu. Aa, bana çekilmiyor ya. Ah. Yok yok yok, yeter bu. Yok yeter yeter. Şimdi ne yapsak? Bu ne oğlum? Bunu büyük, bu bisiklete benziyor bir de. <clears throat> Arkadaşlar sizin de çok merak ettiğiniz bunu deniyorum. Hı hı. Bu. Bu bunu ben zor denememiş mi? Denemedim lan bunu hiç. Bunu hiç denemedim. Denedim mi denemedim mi hatırlamıyorum da denemedim ya. Hadi bakalım kaçla gidiyor bak o. Ha denedim ya. Hızlı ama bayağı da. Yeşil ışık. Yeşil ışık. Çok hızlı gidiyor bu. dört yüze üç yüz elliye varıyordu tahmin ediyordum. üç yüz elliye varıyor bu. üç yüz elliye mi varıyor? üç yüz elliyi geçti. altmış, üç yüz doksanlarda duruyor gibi hatırlıyorum. üç yüz yetmiş bir ha. Abo kaçıncıya geç? Bir de böyle üç yüzde dört yüze giden motorunuz olsa ne yapardınız? Bunun kornasına bakmadık biz. Yok aynı. Kükrüyor lan motor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.